İtalya Serie A ekiplerinden Fiorentina, ara transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek için çalışmalara başladı. Corriere dello Sport'un haberine göre, Fiorentina, Fenerbahçe'de kadro dışı bırakılan Brezilyalı savunmacı Rodrigo Becao'yu transfer listesine aldı. İtalyan basınındaki haberde, Fiorentina'nın Becao için yaklaşık 5 milyon euro civarında bir bonservis bedeli düşündüğü ifade edildi. Ayrıca oyuncunun, satın alma opsiyonu olmaksızın sezonun ikinci yarısı için kiralanma ihtimalinin de masada olduğu belirtildi. Becao'nun yıllık 1 milyon euro olan maaşının Fiorentina açısından herhangi bir engel teşkil etmediği, olası transferin savunma hattındaki istikrarsızlığı azaltabileceği vurgulandı. Fenerbahçe, 29 yaşındaki stoperi 8 Aralık tarihinde kadro dışı bırakmıştı. Sarı lacivertli formayla toplam 38 karşılaşmada görev alan Becao, bu süreçte 2 gol ve 1 asistlik katkı sağladı.